Buyurunuz hocam.
Evet, e, bu cennetin mahiyetiyle ilgili birkaç madde arz edelim kardeşlerimize.
Buyurun.
Bir, çok iyi biliyoruz ki Hazreti Adem ve nesli yeryüzünde halife olsunlar diye yaratılmışlardır.
Evet.
Yani onların hayat e, serüveni bu arzla ilişkilendirilmiş, sorumlulukları bu arz için söz konusu edilmiş. Dolayısıyla bu arzı onlar için bir sürgün, bir ceza çekme makamı olarak görmek doğru değil. Yani bu cennet buradaki bir bahçedir. Onların yaratıldığı yer buradaki bir bahçedir. Çünkü onlar buraya başka bir yerden sürgün edilmiş filan değil. Burayı imar etsinler diye burada yaratılmıştır. İnsan nesli atasından ta kıyamet sabahına kadar gelecek olan her insan bu arzda görevlidir. Bu arzın sakinidir.
Halife hilafet makamına sürgüne gönderilir mi?
Evet, gönderilmez. Bu yeryüzünün halifesi olmak burada imarla görevli olmak demektir. Burayı imar etmeyle ilişkili meseleye bakmak lazım. Bir sürgün mekanı gibi görmemek lazım. Şimdi e, Yusuf Bey, Hazreti Adem'in Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in bu arzda, bu topraktan yaratıldığına dair açık ifadeler var. Yani bunların herhangi bir başka bir tarafa yorumlanabilir bir, tar- bir hali yok. Mesela Ali İmran suresinin elli dokuzuncu ayetine buyuruyor ki Yüce Allah, estağfirullah. İnne mesele İsa indallahi. Allah katında İsa'nın durumu kemesele Adem, tıpkı Adem gibidir.
Hmm.
Halakahu min turabin. Allah Adem'i topraktan yaratmıştır. Bu topraktan.
Evet.
Dolayısıyla Hazreti Adem'in başka bir yerde yaratıldığına dair hiçbir başka işaret söz konusu değildir.
Hmm.
Dahası Araf suresinin yirmi dört yirmi beşinci ayetlerinde işte yeryüzünde sizin için işte durma yeri, durma imkanı vardır. Belli bir zamana kadar yaşama imkanı vardır diyor yirmi dördüncü ayette. yirmi beşte buyuruyor ki kâle fîhâ tehyevne. Siz orada yaşıyorsunuz. Yani burada. Ve fîhâ temûtûne. Burada öleceksiniz. Ve minhâ tuhracûne. Bu topraktan çıkartılacaksınız.
Hmm.
Dolayısıyla yaratılışın yeri bu toprak.
Hmm. Hazreti İsa'ya benzetilmiş olması, Hazreti İsa'nın babasız, yani kendine mahsus özel bir yaratılışı var.
Babasızlık anlamında. Evet, Hazreti Adem'in de öyle.
Adem'in de o şekilde.
Ee, ama Haz- orada Hazreti Adem'in ayrıca topraktan yaratıldığına dair açık bir ifade var.
Dair de var.
O ayeti onun için okudum. Ee, mesela Taha suresinde buyuruyor ki Yüce Allah, surenin elli beşinci ayeti. Minha halaknaküm. Sizi hepinizi topraktan yarattık. Ve fiha nu'idukum. Oraya iade edeceğiz. Yani toprak yapacağız sizi. Ve minha nuhricukum taratan uhra. Başka bir defasında da sizi oradan mahşer için çıkartacağız. Yaratılışımızın topraktan ve bu arzdan olduğu çok kesin. Adem peygamber dahil hepimiz bu topraktan yaratıldık.
Eyvallah.
Hazreti Adem'in başka bir yerde yaratılıp da mesela hani orada yaratıldığına dair bir referans olmadığı gibi burada yaratılıp göğe veya cennete, işte neresiyse oraya çıkartıldığına dair hiçbir işaret yok.
Cennette. Ebedi. Cennet. Hmm.
Yaratıldığı yer nereyse görevlendirdiği yer de orasıdır. İşte orası burasıdır.
Güzel.
Yani dünyadır.
Eyvallah.
Dünya toprağıdır. Üç. Müminlere vaat edilen cennete sadece müminler, muhsinler, muttakiler girecektir. Oraya şeytanın girmesi, iblisin girmesi kesinlikle söz konusu bile değildir. Oysa konuşmalar o cennette oluyor, orada oluyor. Orası bir bahçe olursa bu soru gündemden düşüyor.
Kalkar.
Yani nasıl girdi iblis oraya? Bu soruyu sormaya gerek yok. Çünkü orası müminlere vaat edilen cennet değil, dünyada bir bahçedir.
Hmm. Evet.
Dört. Müminlere vaat edilen mahşerdeki cennet bir teklif yeri değildir. Orada yeni bir emir ve yeni bir yasak söz konusu değildir.
Aynen öyle.
Oysa burada sözü edilen cennet teklifin, imtihanın ve yasakların bulunduğu bir mekandır.
Tabii.
Onun için bu dünyevi bir bahçe olarak kabul edilmek durumundadır. Yine müminlere vaat edilen cennette Rabbimiz Zuhruf suresinde buyuruyor ki Estağfirullah ve fiha ma teştehihil enfusu ve telezzül a'yunu. Orada canların çektiği ne varsa hepsi vardır. Gözün görmekten lezzet alacağı ne varsa hepsi vardır.
Hepsi var.
Orada her şey var ama burada yasak var. Bu ayette sözü edilen şu meyveye, şu ağaca yanaşmayın. Canı istiyorsa bile yanaşamayacak. İşte yasağın bulunması bu cennetin müminlere vaat edilen mahşerdeki cennet olamayacağını ortaya koyar. Cennette müminlere vaat edilen cennette isyan olmayacak. Günah olmayacak. Oysa burada söz edilen cennette isyan da olmuş, günah da olmuştur.
Evet.
Cennette insanlar, cennetlikler boş sözler duymayacakları gibi boş işlerle de meşgul olmayacaklardır. Hem Tur suresinde hem Vaka suresinde bunu Cenab-ı Hak söylüyor. La lagvun fiha ve la te'simun. La yesma'une fiha lagven ve la te'simen. Boş şeyler, günaha düşürücü şeyler orada olmayacak, orada duyulmayacaktır. Oysa bu cennet dediğimiz bu bahçede günah sözler de duyuldu. E, hata anlamına gelebilecek eylemler de yapıldı. Onun için burası bu dünyadaki bir bahçe olmak durumundadır.
Tabii.
Çok daha önemli bir şey.
Yine Kur'an-ı Kerim'den çok net bildiğimiz bir hususiyet Hicr suresi kırk sekizinci ayette geçer. Orada buyuruyor ki Yüce Allah, La yemessuhum fiha nasabun ve ma hum minha bimuhrecine. Cennetliklere cennette hiçbir yorgunluk dokunmayacaktır ve onlar oradan çıkartılmayacaklardır.
Ve onlar
Cennete girenler oradan çıkartılmayacaktır. Oysa burada sözü edilen cennetten sakinlerinin tamamı çıkartılmıştır. Hatta müminlere vaat edilen cennetin ebedi olduğu Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette yer alır. Orada kalışın hulud ifade ettiği pek çok ayette yer alır. Oysa bu Adem İblis kıssasında sözü edilen cennet ebediyet ifade etmediği gibi hulud manası da vermemektedir.
aynen öyle.
Onun için bu cenneti ve entüm fiha halidun ve hum fiha halidun dolu bir sürü ayet var. Onları söylemeye gerek yok. Cennette nimetlerden söz eden ayetlerde cennet nimetlerinin kesintisiz olduğu ifade edilir. Ra'd suresinin otuz beşinci ayeti nefistir bu konuda. Estağfirullah. Meselül cennetilleti vu'idel muttakun tecri min tahtihel enhar ukuluha daimun ve zilluha. Onun ürünleri de devamlıdır, gölgelikleri de devamlıdır.
Gölgelerde.
Oysa burada ürün de bitmiştir, gölge de bitmiştir. Dolayısıyla bu cenneti, hatta çok daha çarpıcı bir ayet okuyayım.
Buyurun.
Vakıa suresinde cennet nimetlerini anlatırken Rabbimiz buyuruyor ki: Ashabul yemin ma ashabul yemin fi sidrin mahdudin ve talhin menzudin ve zillin memdudin ve ma'in meskubin ve fakiyetin kesiretin la maktu'atin ve la memnu'atin. Kesilmeyecek ve engellenemeyecek bir nimetlendirme yurdudur müminlere vaat edilen cennet.
Evet.
Oysa buradaki kesilmiştir, engellenmiştir, bitmiştir.
Ve engellenmiştir.
Dolayısıyla bu cennet müminlere vaat edilen cennet olamaz, olmamalıdır. Belki bütün bunlar kadar dikkat çekecek başka bir özellik, müminlere vaat edilen cennet zaten hult mekanıdır, makamıdır. Ebedi kalma yeridir. Oysa burada iblis, şeytan Hazreti Adem'e ve eşine ebedilik yaşantısı teklifinde bulunmuştu.
Tabii. Melek iki melek gibi olacaksınız ve ebedi kalacaksınız.
Diyor.
Kalmanız istenmiyor
İstenmiyor. Onun için bu ağaca yanaşmayın deniyor.
deniyordu.
Eğer orası ebedilik yurdu olan müminlere vaat edilen cennet olsaydı böyle bir söz anında Adem peygamber tarafından reddedilecek. Zaten oradayız. Bir daha böyle bir gerekçeden dolayı bir yasak söz konusu edilemez derdi. Böyle demediğine göre belli ki bu buradaki bir e, nimet yurdudur. Yoksa müminlere vaat edilen cennet değil. Yani Araf yirminci ayetle Taha suresi yüz yirminci ayet bu e, gerekçemizi ortaya koymamıza vesile olmaktadır. De, ve yine çok önemli.